Emrah Bağdatlı özellikle iki üç duble alkol içtikten sonra çok fazla şey anlatırdı. Murat Ongun'un talimatıyla kendisi tarafından kontrol edildiğini masada bana ve diğer arkadaşlarımıza övünerek anlatılır, anlatırdı. Tüm bu yaşananlar tarafından, tüm bu yaşananlar Emrah Bağdatlı'nın sohbet ortamında anlattıklarını, gösterdikleri ve sonradan cezaevinde, televizyonda ve gazetelerinden öğrendiğim, bu, bu da gözaltına alınmış anladığım kadarıyla bu kişi de. Şimdi buradan şunu anlıyoruz ki demek ki Emrah Bağdatlı denen kişinin e, ağzı çok gevşekmiş, her şeyi anlatıyormuş. Yani özellikle de alkol aldıktan iki üç kadeh içtikten sonra bu adamın ifadelerine göre. Emrah Bağdatlı'nın e, Murat Ongun'un kasası olduğunu söylüyor. Hani her şeyi o yapıyor diyor. Hatta diyor biz bir ortamdaysak ve işte Murat Ongun aradıysa Emrah ne işi gücü varsa bırakır gider. Hani Murat ne dediyse onu yapar. Zaten komşularda diyor. Hani eşleri çocukları beraber işte hep beraber görüşüyorlardı. O yüzden de onun kasası da oydu. Murat'ın parasını da yurt dışına kaçırdı diyor.